Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. İşler tıkırında mıkırında arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelmiş olan etkinlik TUNDRA oyunları. Tabii ki daha önce benzerlerini, varyasyonlarını en az 6-7 kere görmüş olduğum bu etkinliği sizlerle beraber incelemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi paket şeyimizi çekiyoruz. Yüklememizi çekiyoruz. Frostarlarımızı hesabımıza aktarmış oluyoruz arkadaşlar. Altını çizelim. Oyunun ana sitesinden legal yollardan aktardığımız paralar. O yüzden Frostar yükleme yönümüzden bir engelimiz yok. Yani sitelerde Frostar engelimiz yok arkadaşlar. Çünkü bazı siteler var oyunun da uyardığı şekilde yasa dışı dolumlara karşı sizi uyarmak istiyorum. Şu kadar fiyata dolum yapalım, şu kadar fiyata Frostar verelim diyen sitelere siz de acemi arkadaşlar olarak inanmayınız ve itimat etmeyiniz. Yoksa bazı örneklerde olduğu gibi hesabınız ban yiyebilir. 4000 liralık paketi 1000 liraya satan, 500 liraya satan, dolum yapan sitelere kesinlikle itimat etmeyiniz arkadaşlar. Oyunun ana sitesi ve anlaşmalı olduğu yerler belli. Zaten uzun süredir belli bir site vardı ve oyunun ana yüklemesi o site üzerinden anlaşmalı olarak diğer sitelere dağıtılıyordu. Şimdi isim paylaşmak istemiyorum çünkü zaten Whiteout'un kendi dolum sitesi de açıldı. Ona karşı bir rekabet oluşturabileceği için site ismi paylaşmak istemiyorum ama hepiniz biliyorsunuz M harfiyle başlayan bir site. Her neyse arkadaşlar, şimdi etkinlikte zaten daha önce söylemiştik, paketlere inşallah şef donanımı sandığı, pardon, kahraman donanımı sandığı eklenir demiştik. Şimdi şöyle bir temizlik operasyonuyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane paket seçelim. Geçici olarak bir ittifaktayız arkadaşlar. Bu eyalet olarak da çok ciddi bir ittifaka girmemize gerek yok artık. Zaten daha önce anlatmıştım size. 36'ya 60 veriyor. Ateş kristali azalarak devam ediyor. Sanırım bir de hızlandırıcı azalarak devam ediyor ama uğurlu kahraman donanım sandığı aynı. Kuvvet ekmeği denilen bir şey var. O azalarak gidiyor. Şimdi şöyle yapacağız. Eğer denk gelirse, düşerse diye şuradan görevleri yenileyelim. Gerçi 500 elmas çok fazla bir ürün başına. Yani şunu alalım.
Zaten bir Helios 200.000 güç kazandırıyor. Hani baktığınız zaman, neyse buna daha fazla elmas vermeyeceğim. Zarara sokuyor çünkü kazancımı tamamen geri vermiş oluyor. Şimdi böyle isim levhalarını ben pek kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle sırasıyla paketleri alalım. Bu arada ondan öncesinde şunu yapalım. Kar temizleyiciler etkinliği geldi. Ben buradaki paketleri hep çekiyorum. 12'ye 5 veriyor ya. 12 ateş kristali, 5 hızlandırıcı. Mitik parça olarak da 24'e 10. Sonrasında devam ediyoruz. 5 taneye 60 tane 25 saat hızlandırıcı. Yani şöyle 60 ateş kristaliyle bu zaten normal bir paketin verdiği 5 tane mitik parça vermiş oluyor. Yani en fazla yaptığı bu. Zaten kar temizleyicileri etkinliğinde biz şeye kadar ulaşmıştık bir öncekinde. En üst seviyeye kadar ulaşmıştık. Bunu müsait zamanda oynarız. Sadece şuraları alabiliriz. Bir de şuraları alabiliriz. Bir de diğer tarafta var aynıları. Tundra oyunlarında var. Neredeydi o? Şurası mı? Şuraları alalım arkadaşlar. Buraları hep alalım. Şöyle. Yani şimdi bunlar buff verdiği için diğer etkinlikte de buff veriyor muydu? Kar temizleyicili etkinliğinde. Sanırsam buff vermiyor, evet. Bu da buff verseydi tam olurdu yani olay bu sefer. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Paket nerede abi? Şurada. Bu paketi de alıyoruz. Yani verebileceğin en iyisini veriyor zaten. Bir de şey durumu var. Ekstradan. Mia Fal Kulübesi gelecek. Bir de Ayaz Servet gelecek. Çok önemli bizim için. Şu an ateş kristali olarak zaten doyum noktasına ulaştırıyor bizi. Bir yüz paketi almadan öncesinde şöyle bir handikap yapacağız arkadaşlar. Nerede bu? Şu görevi alacağız. Aldık mı? Almışız. Bir yüz paketi de alıyoruz. 400'e 500 veriyor. Şu 500 ateş kristali zaten istemediğimiz kadar. 400 tane de bundan vermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları açacağız. Oh my god. 4 milyon elmas ulaştık arkadaşlar. Son muhtemelen 80k yatırım falan kaldı. O özel VIP 11 şeyi vardı ya.
VIP 11 görünümü vardı ya. Çerçevesi. Buzlu çerçeve. VIP 12'nin bir önceki çerçevesi var ya, ben VIP 11 çerçevesi diyorum ona. Onu almamıza son 1 milyon elmas kalmış. Şöyle ekran görüntüsü alalım bunu. Yani 80k yükleme falan kalmış hemen hemen. Anladığım kadarıyla. Bir tek bu işime yarar benim. Şimdi burası genelde çöp. Şu verdiği tamamen tıraş. Yani hızlandırıcı vermiş oluyor içerisinde. Kaktırıyor size. Şimdi verdiği donanımları açalım. Mesela bu hayvansı bir rakam. Baktığın zaman biz de 37'li 37'li açıyoruz bu arada. Mesela 37'li 37'li açıyoruz. Bakalım kaç tane donanım çıkaracağız. Bir tane çıktı bile. Bize çok lazım çünkü bu, biliyorsunuz. Bir tane çıktı. 36'lı açalım bir de. 2 oldu. 3 oldu. Biraz daha fazla çıkarsan iyi olur. Hadi 4 oldu. Dengeli gidiyor şu an. XP verecek yoksa şey değil yani. 5. Hadi biraz daha fazla ver ya. 6. Çıkmadı daha. 6 tane verdi. Tam %1'e denk gelecek şekilde verdi. 7. Güzel. 7. Tam %1'lik verdi arkadaşlar. Tamam. 7 tane verdi arkadaşlar kutu. Bir üst paket, en üst pakette ne kadar veriyor? 800 tane sandık veriyor arkadaşlar. Fena bir rakam. Ama şu an yanlış bilmiyorsam 4, 8, 12, geri kalanlar 4, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane. Bir de sandıklar var. 21 tane donanım var. 21 donanım. 3 tane buna bassak 21 donanım yetiyor arkadaşlar. Rahat rahat yetiyor. Yani sıkıntı olmuyor. Şimdi bunu kaça kadar götürebiliriz arkadaşlar? 94'e kadar gitti. Bakın o kadar kutu açtık. 94'e kadar gitti. %6'lık bir piyade sağlığı eklenmiş oldu. Ama az kaldı. Ya gerçi mitil basmayacağız. Basamayacağız. Sadece esans taşı basmış olacağız. Ekstradan şu Şurayı alabiliriz belki. Baktığınız zaman şu günlük paket teklifini alacağız. Tılsım mı yoksa pet sandığı mı alalım diyorum. Pet sandığı çok geride kaldı. Açıkçası şunu alacağız tabii ki. Yani amaçlarımız belli bizim. Yani bunu almamak ayıp olur. Esans taşıyla bu. Şimdi bunu açalım. Oo, oo, oo. 2 tane daha arkadaşlar. 2 tane daha. 8 çıkmıştı demin değil mi? 10 tane ekipman daha oldu. Harikulade oldu arkadaşlar. Yarından sonra etkinliklerde basarız artık bunu. Harikulade oldu arkadaşlar. Harikulade mi deniyordu? Ne deniyordu? Efsane oldu arkadaşlar. Yani şu an şu kahraman seferberliğini de açtığımız zaman çok bir şey vermiyor aslına bakarsanız. Buradaki ödüller bana tıraş gibi geliyor. Aslında hiçbirini almayacaksınız arkadaşlar. Bir tek hani şu mitik parçadan dolayı bir nebze ama. Şimdi bunları arkadaşlar açalım. 13.000 tane şeyimiz var. Mesela burada görüyorsunuz bir tane sadece şey vermiş oluyor. Donanım sandığı. Şu çerçeveleri açalım. Evet, şu an baktığımız zaman başka bir şey kalmadı gibi sanki. Şimdi bunu açmak var. Bunu hızlandırıcı ile birlikte ben size şimdi açacağım. Sıralama bu. Şöyle. Kalıcı şehir görünümü veriyor ilk 10'a. İlk 10'a girmek için. Şöyle 1600. Başlayalım bakalım. Bunu videoya kaydedelim. 676 tane açarsa ortalama 2 puan desek şey mi yapıyor? 1800 mi yapıyor? Bakalım ne kadar denk gelecek, görürüz.
Şöyle. Arkadaşlar. Şu an 540. sıradayız. 316 var. Başlayalım. Bu arada elmas rakamımıza da bakalım arkadaşlar. Elmas rakamı 12K 9300 gibi bir rakam var. Başlayalım. Daha bunları kullanalım ki temizlensin. Tamam.
Ready for the bad boy sound. Ready for the bad boy sound. Ready for the bad boy sound. Ready for the bad boy sound.
Yeah. Stand firm, stand tall with the bad boy sound. Now when we are roll up, keep your face right down. You the big man talk, shut your case right down. See the circle you are keep is a merry-go-round. No time for no circus clown jumping around. We no deal with no fake backgrounds or war zones. You are bark at the one bloodhound and no go. Well, you know we are gonna meet up at the same compound.
Ready for the bad boy sound. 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 Ready for the bad boy.
Şans vuruşu da denk gelirse çok güzel olur. Tamamdır. Mesela 16 tane sadece şu sandıktan çıkmış. Bayağı bir şey çıkmış. Şu tılsım kutusu 4 tane. Zaten bundan çöp arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor. O 25.000, 20.000 de burada var. 45.000 tane altın çıkmış. Yani 4.000 liralık olan pakete kadar alırsanız 40.000 liralık altın çıkmış arkadaşlar. Elmas pardon. 40.000 elmas çıkmış. Geri eski haline geldi zaten şimdi. Elmas sayımız 100 küsür bin vardı. 329.000 oldu. Sıralamada 7'deyiz şu an.
Daha üstü de alabiliriz. Bir üst paket alırsak daha üste çıkar. Şu 2500'lere gelir herhalde. Belki biraz daha fazla mı olur? Burada gördüğünüz gibi her şeyi aldık zaten. Çerçeveyi falan taktık. Şu kar temizleyici etkinliğini yaparız. Bayağı ucuz aslında. Şu ateş kristalleri bayağı uygun. Bakıldığı zaman. Şundan alınabilir. Yakıt için vesaire. Şu yanında mitik parçayı hediye etmiş oluyor. Ya da şu yapılabilir arkadaşlar. Burada bizim bu sandıktan ihtiyacımız var. Gelelim şöyle. Kime ihtiyacımız var? Şurada. 40 tane. Ya o sandık alınabilir. En fazla. Şuradan 40 tane ihtiyacımız var. 7 tane buradan aldık. 23. Bir tane daha 7'li alınabilir. 14'lü daha doğrusu. Baktığınız zaman 23 35 mi yapıyor? Öyle bir şey yapıyor. Bir tane daha alalım. Şunu alalım bu arada. Şunu unuttuk biz. Ateş kristali veriyor ekstra. Aylık bilgi kartı. Açalım abi. Şurada bakalım sıralama kaç istiyor. Yani çok istiyor. Buraya basılmaz şu an. Diğer silahlandırma yarışına basarız. FC10 pardon. Mızrakçı Helios'u açmaya doğru gideriz işte. Gelen paketler gayet ideal zaten şu an. Baktığınız zaman şuradan 200 tane şey veriyor. 200 taneye kaç tane alır? 10 tane daha alır. Baktığınız zaman 40 tane istiyordu değil mi? Yani geri kalanı bir şekilde tamamlamak lazım. Ya da bir üstünü alsak o kadar verilmez yani. Bir sonraki hafta tamamlanır. 5 tane eksik kalsa, 11 tane alsa 34, 5 tane daha 39. Diğer hafta bir paket falan alınır. Ya da diğer hafta tamamen tamamlarız arkadaşlar. 3 gün 3 gün 3 gün tamamlarız. Çünkü pahalı biraz. Değmez açıkça konuşmak gerekirse. Şimdi işlem bu kadar arkadaşlar. Topladığımız her şeyi topladık. Şeyi göreceğiz. 1 milyon elmas kaldı son. Çerçeveyi almamıza. O güzel oldu. 1 milyon elmas sonra çerçeve bizde.
Şunları basalım. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bir üst paketi belki alır mıyız, almaz mıyız bilmiyorum ama bakacağız. Mantıklı şeyler veriyor. Kahraman donanım sandığı vesaire. Güzel şeyler veriyor. Bakacağız, duruma göre değerlendirmiş olacağız. Şurada şu sandığı uzatalım haftalık. Hem şunu uzatmak zorundayız. Hem de şurada bir tane sandık var. Yani şu an bunu uzattık. Şunları açalım. Neredeyse bitmek üzere. 99 olduktan sonra usta işi dövmelerle de zaten 13-14 falan gelir. Bayağı bir şey basarız arkadaşlar. %12 piyade sağlığı falan gelmiş olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.